Ve Zazalara dönerek tekrar Zazaların kökünün Çay Türkleri olduğunu, ki ben de şeyde Su Türkleri diye geçiyor. Yine tekrar etti ve ekledi. Süreç içinde dedi Zazalar Gırmançi ve Kırmançi konuşma kültür yapısına geçmişlerdir dedi. Tarihte nasıl Rum diye bir millet yok ise, normalde Rum diye bir millet yok ama Rum diye birilerine deniyor. Kürt diye de bir millet olmadığını söyledi. Rum isminin, verilen Rum isminin ise Bizans hakimiyetinde, yani Roma hakimiyetinde yaşayanların, Roma vatandaşı olanlara verilen Rum anlamında, o anlamda yani siyasal bir isim olduğunu, demek olduğunu söyledi. Ve aslında Türk olan Pontlar, Kaman Türk'ü olan Pontlarla milattan önce